Şarkılarla gelmiştin ya bana. Yağmurlu bir gün ve yaralı. İliklemiştim senli korkularımı turkuaz düşlerime. Tuvalde resmedemediğim hicran kadar ağırdım. Bilmem ki yağmur hangi coğrafyanın hüznüne nakşeder şimdi gözlerini. Çığlıklarımı sağırlaştırdığın rüyalarımdan sağ çıksan da perdeleri kapandı yıldızlarımın sevgili. Gizimde uyanan anıların yükünü taşıyor kervanlar bu gece. Çekildi kainat kirpiklerimden, adı yok bu dağların. En bahtsız yerimden batan güneş, yitiklerde dans eden akşamlar, vazomda açmayan çiçekler. Hoşça kal. Bastığım toprak, suretime isyan eden aynalar, yıldızların menzilinde büyüyen anılar, saldım zincirleri, topladım hiçlikleri, patladı yüreğimde soyunan silahlar. İnzivadayım kalbim, hoşça kal.